Bir Teknofest geçiyor.
Anda evet, şu anda bayraktarı çekiyoruz sevgili arkadaşlar.
Ee, inşallah hafta sonuna doğru çok daha kalabalık rakamları burada görmeye başlayacağız.
Şu anda işte e, bayraktarı görmektesiniz.
Sabahtan beri söylüyoruz. Biz bu sene bir milyondan fazla ziyaretçi bekliyoruz.
Türkiye'nin e, sevgili arkadaşlar yeni nesil e, insansız hava aracı Akıncı Bayraktar'ı görmektesiniz sevgili arkadaşlar.
Ve tüm İstanbulluları buraya bekliyoruz. Gelsinler, hava şovlarını izlesinler, standları gezsinler, yarışmaları izlesinler. Ee, o kadar e, yoğun ki e, yarışmaları ziyaret etmek istedim.
Ve mühimmatı da şu anda görüyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Daha fırsat bulamadım. Ancak standları gezebildik. Artık onu da cuma cumartesi günü diğer yarışmaları da e, ziyaret ederek e, çocuklarımızın heyecanına ortak olacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, çeşitli böyle bayraktara takılan e, şu anda roket atarları da görüyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Şu anda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın standındayız. Birlikte biraz yürüyelim mi? Sizi çok yormadan. Ramazan Bey'in bilgisi dahilinde. Onu da hemen paylaşalım. Şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın standındayız. Burada da arkadaşlarımız çalışıyor. Biraz önce de çok güzel bir proje vardı burada. Arkadaşlarla onu gördük. Otonom projesi yapmışlar.
Bir projeyi görelim şimdi beraber.
Evet, görelim.
Elektrikli bisiklet. Geliyorum, geliyorum. Bak. Elektrikli bisiklet dünyadaki yeni trend. Buradaki amaç bu bisikletlerin kendi kendine gitmesi değil. E, bisikleti kullanana Türkiye'yi, e, Konya'yı Türkiye'de böyle akıllı mobilite ya da elektrikli bisiklet gibi araçlarda nasıl öncü yapabiliriz?
Evet arkadaşlar, bayraktarı görüyorsunuz. Arkadaşlar şu anda e, Türkiye'nin en gelişmiş insansız hava aracı Bayraktar'ın yanındayım ve Bayraktar'ı sizler için görüntülüyorum ve buradan da çeşitli hava araçlarını, helikopterleri, uçakları görüntülemek için e, ilerlemeye devam edeceğiz sevgili arkadaşlar.
Bunun bir e, çalışmasını yaptık. Bu geleceğin teknolojisi, firmalarımızın buna yatırım yapıyor olması ve bunu başarıyla üretiyor olması mesela gurur verici. Bunu gelip Teknofest'te ancak görebilirsiniz. Dolayısıyla böyle birçok ürünümüzü de biz vatandaşlarımızı çağırıyoruz, gelsinler Teknofest'te görsünler.
Peki, yürümeye devam edelim mi yoksa uzay ajansına doğru?
Çeşitli böyle arkadaşlar Bayraktar'ın attığı, Bayraktar'a takılan bombaları görüyorsun, roket atarları görüyorsunuz.
Tamam, bu bizim için daha güzel. Evet, şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Teknofest'te görücüye çıkan bisiklete binecek.
Evet, gerçekten son derece e, gelişmiş bir hava aracı e, Bayraktar.
Biz de bunu sizlerle paylaşacağız.
Bayraktar'ı da böyle sizler için arkadaşlar görüntülemiş oldum.
Elektrikli bisiklet şu anda Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank o bisikleti Teknofest alanında kullanacak.
Ve Bayraktar'a takılan bombaları, e, füzeleri de bu şekilde sizler için e, görüntüledim sevgili arkadaşlar.
Şu anda
Şöyle ilerlemeye devam ediyoruz.
biz de
Yani insansız hava araçlarını görüyorsunuz. Evet, Bayraktar sevgili arkadaşlar böyle insansız hava aracı Bayraktar'ı da görüyorsunuz şu anda. Bu da biraz önce çektiğim Bayraktar'ın biraz daha küçüğü sevgili arkadaşlar. Ama bu da son derece böyle gelişmiş bir hava aracı e, sevgili arkadaşlar. Bayraktar. Şöyle yakın planda sizler için Bayraktar'ı görüntülüyorum sevgili arkadaşlar.
Son derece böyle gelişmiş bir hava aracı Bayraktar. Arkadaşlar bunlar da böyle sizler için görüntülemiş oluyoruz. İşte Baykar İHA, evet, bu da bu hava aracı hakkında genel bilgiler sevgili arkadaşlar böyle. Evet, bu hava, bu hava aracından yanından ayrılıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar işte tekrar başlangıç noktasına geldim. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin ilk e, sevgili arkadaşlar hava aracı, uçan taksisi, uçan aracı şu anda CEZERİ. Evet, Cezeri'nin yanına gelmiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin ilk uçan e, hava aracı Cezeri'yi e, böyle bu şekilde yine sizler için e, görüntülemiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok gelişmiş bir hava aracı CEZERİ. Pardon. Şöyle. Evet, Cezeri'yi de bu şekilde görüntülemiş oluyoruz. Arkadaşlar CEZERİ hakkında, hocam çok pardon, şunu bir çekebilir miyim? CEZERİ hakkında işte e, pardon hocam, şunu bir çekeyim şöyle. Evet, CEZERİ hakkında arkadaşlar şöyle hemen Türkiye'nin ilk uçan aracı hava taksisi CEZERİ hakkında e, gördüğünüz gibi böyle burada bilgiler var sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin ilk uçan aracı işte CEZERİ ve şu anda da Cezeri'yi görmektesiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar artık e, yayınımın sonuna geldim. E, sizler için bugün dünyanın en büyük havacılık festivallerinden birisi olan İstanbul Teknofest, İstanbul Teknofest'i e, tanıtmak için ve buradaki çeşitli e, hava araç gereçlerini, uçakları, helikopterleri ve insansız hava araçlarını tanıtmak için geldim ve Türkiye'nin de ilk yapılan hava taksisi, hava aracı e, Cezeri'yi sizler için biraz önce görüntüledim. Gerçekten güzel bir hava aracı. <clears throat> Ve zamanla bunun daha da e, geliştirileceğini ve e, Türk hava sahasında artık her yerde böyle CEZERİ gibi e, hava taksilerinin görün, e, görüntüleneceğine, hava taksilerinin gezeceğine inanıyorum. Arkadaşlar artık e, yayının sonuna geldim. Gerçekten çok verimli bir e, yayın oldu. E, ben de sizlerin bu videoları, e, bu videoyu çok beğeneceğinize inanıyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle Atatürk Havalimanı'ndan hepinize sevgiler, saygılar. Bu arada e, sevgili arkadaşlar Şener Bozbey yazıp e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşça kalın, bay bay.
Nasıl çalıştığını size
Pardon.